Sevil Hocam hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, hocam vakti iyi değerlendirmek adına hemen soruma geçiyorum izninizle.
Tabii ki, buyurun.
Hocam şimdi baktığımız zaman tarihsel tecrübeden üçüncü sayfa haberlerine dek yaşanan şiddet yüklü vakalar, e, gerçekleştirilen cinayetler vahşetin hiç de insanlık dışı olmadığını gösteriyor. Kitlesel ya da münferit, cinnet hali ya da bilinçli bir teşebbüs, nasıl tanımlarsak tanımlayalım, nereden bakarsak bakalım bir şekilde öldürmeyi meşrulaştırmanın bir yolu bulunuyor. Meşrulaştırılıyor ki bir insan diğerini öldürebiliyor. Ve bu cinayetlerin bazıları var ki sıra dışı yöntemlere başvurularak neredeyse kusursuzlaştırılmış planlarla gerçekleştiriliyor. Üstelik katil profiline baktığımızda bunların hepsini e, psikopati veya sosyopati ile açıklamaya kalkmak çok da ikna edici görünmüyor açıkçası. Peki insanlar nasıl bu kadar ölümcül olabiliyor? Cinayetlerin ortak yönü nedir?
Şimdi siz adam öldürmeyi e, herhalde sadece seri katiller e, penceresinden görerek değerlendiriyorsunuz. Halbuki durum hiç de öyle değil. Yani e, dünya genelinde her sene aşağı yukarı beş yüz bin kişi öldürülüyor. E, ve e, bazı ülkelerde e, ölüm nedeninin birinci sırasında geliyor. E, yani bazı ülkelerde tabii hastalıklar yüzünden insanlar ölür. En çok ölümler hastalıklardan olur. Türkiye'de mesela. Ama bazı ülkelerde e, bir cinayete kurban giden insanlar en büyük ölümleri oluştururlar sayıca.
Ee, şimdi e, bir kişinin bir kişiyi öldürmesi e, bazen yani illaki kasten olmaz. E, örneğin kaza nedeniyle olur, ihmal nedeniyle olabilir. Değil mi? O yüzden ölür, e, ölür karşısındaki.
Evet.
E, yani mutlaka kasten öldürme diye bir şey yok. E, üstelik bazen insanlar kendilerini savunmak için birini öldürmek zorunda kalırlar. Savaşlarda insanlar birbirini öldürür, değil mi?
Evet.
Değişik şeyler var. Ötenazi, yani hekim eliyle e, intihar dediğimiz e, bazı ülkelerde o mümkün.
Kendi isteğiyle. Evet.
O da aslında bir öldürme. E, idam cezaları, o da öldürme. Yani de, demek ki çok çeşitli koşullarda insanlar başka birinin eliyle ölüyorlar. Şimdi burada e, e, tabii öldürenlerin arasında mental problemleri olanlar var. Yani ruhsal kusurları olanlar var. Onlar ayrı tabii ki, onların soruşturmasında bildiğimiz gibi e, ceza ehliyetleri olup olmadığına bakılarak kimi zaman cezada indirim olur, kimi zaman hiç ceza verilmez, tedaviye alınır. Yani böyle de cinayetler var. Bir de on sekiz yaş altı olanların öldürdükleri var ki on sekiz yaş altı yaş küçüklüğünden zaten ceza almaz. Yani el, yani çok çeşitli meseleler var.
Evet.
Ama e, şimdi sizin e, tahmin ediyorum ki e, cinayet dediğiniz zaman e, mesela bir aşk ve e, işte kıskançlık cinayetlerini veyahut da unutmayalım ki e, örgütler arası çatışmayla olan, yani mesela bir uyuşturucu meselesi yüzünden birinin birini öldürmesine de tabii ki rastlıyoruz. Bir alacak verecek meselesi yüzünden insanlar adam öldürüyor.
Yani evet, daha çok işte filmlere, e, kitaplara konu olan cinayetlerden bahsetmeye çalıştık biz biraz.
Tabii. Tabii onlar, onlar işte dediğim gibi daha çok medyanın üzerinde durduğu ve büyük ölçüde de seri katil gibi olanlar.
Evet.
Yani çok insan öldü veya anlamsız insan öldü, motifsiz ya da insan öldürenler. Yani bir sebebi ol, olmuyor. Önce anlamıyorsunuz bu hedefi niye seçtiğini. Ya biz ona motifi olmayan cinayetler diyoruz mesela. Evet, yani e, kısacası ortak bir katil profili zaten yok. Yani cinayetlerin her biri birbirinden farklı nedenlerle olabilir e, ve farklı e, farklı zamanlarda farklı, dediğim gibi farklı nedenlerle olabilir ve bunların e, kesinlikle sosyopat olduğu da söylenemez. Çok az bir bölümüdür aslında katillerin gerçekten ruh sağlığı açısından problemi olanlar.
Peki hocam, gerçekten deha ile cinayete yatkınlık arasında bir ilişki var mıdır? Seri katiller gerçekten kurgulandıkları kadar zeki midir?
Şimdi genellikle seri katillerin toplumun genel düzeyinin üzerinde bir zekaya sahip olduğu düşünülür. Şimdi az önce sizin söylediğiniz gibi. Tabii öyle ya, on kişi, yirmi kişi, otuz kişi öldürecek, hala yakalanmamış oluyorsa eğer mutlaka zeki olmalı, değil mi? Yani böyle bir şey var.
<laughs>
Neyse ki katiller yani genelde fazla zeki olmadıklarının ötesinde bir hayli pasaklı, dikkatsiz ve akılsız olduklarından geride bıraktıkları deliller sayesinde e, yakalanıyorlar.
Peki hocam, yakalanmamak sık görünen bir durum mu bu e, seri katillerde?
Yani şöyle, e, şimdilerde hele o kadar yüksek teknolojiyle olay yeri incelemesi ve delillerin incelenmesi yapıyor ki ne kadar gayret ederlerse etsinler geride muhakkak bir delil bulunuyor. Zaten cinayetlerin aydınlanma oranı da çok hızlı bir biçimde artmıştır son on yıl içerisinde, özellikle de bu D N A analizleri sayesinde.
Hocam, e, bir cinayet vakası katil ile kurban arasında yaşananlardan aslında daha fazlası. Çünkü sıradan insanlar da bu türden vakalara şahitlik etmek konusunda oldukça meraklılar biliyorsunuz. Tam da bu nedenle sormak istiyorum. İnsanlar neden cinayet dosyalarına ilgi duyar? Neden polisiye kitapları çok satar? Ve neden seri katil konulu filmler yüksek gişe yapar?
Şimdi bu tabii dünyanın her yerinde herkesin ilgisini çeken bir konu. Çünkü bir taraftan bilimsel açıdan neden bunların daha fazla izlendiği ve okunduğu, öte yandan tabii ki pazarlamacılar açısından, yani e, en fazla biliyorsunuz reytinge sahip olacak diziyi yapmak istiyor insanlar ya da en çok satacak kitabı basmak istiyorlar. Şimdi şöyle bir sınıflama var genel olarak. Kadınlar daha çok polisiyeleri izliyor ve okuyor. Erkeklerse daha çok savaş filmlerini ve casus filmlerini izliyor ve bu kitapları okuyorlar. Şimdi bizim ülkemizde de kadınlar polisiyelere daha çok izleyen grup. Benim kitaplarımda mesela piyasada dokuz tane kitabım var. Okurların, okurların çok büyük bir bölümü kadın. Hem de her yaştan kadın. Yani böyle çok küçük yaşlardan başlayarak ileri yaşlara kadar hem okuyorlar hem de o çok önce çekmiş olduğumuz Kanıt adlı bir dizi var. Onu da hala izliyorlar.
Evet.
E, ve bunun büyük ölçüde izleyicisi kadın. Şimdi e, yapılan çok sayıda araştırma kadınların neden bu polisiyeleri izlediğine ilişkin aslında iki tane e, cevap oluşturdu günümüze kadar. Bunlardan bir tanesi tabii ki bu polisiyelerde e, genellikle kadınlar öldürüldüğünden, yani erkek eliyle kadınlar öldürüldüğünden e, ve bunlar da diyelim ki e, aile içi şiddet değil de daha çok dışarıda e, bir biçimde e, hedef olup da e, mesela kaçırılıp ya da aldatılıp ya da içkisine bir şey konup filan böyle öldürüldüklerinden e, kadınlar e, bunları izledikleri zaman iki tip şey düşünebiliyorlar. İki, iki olasılık var. Bunlardan bir tanesi e, yapılan hatayı e, görerek, yani oradaki e, mağdur kadının neden e, sonunda canından olduğunu e, anlamak için nerede hata yaptığını dikkatlice saptıyor ve de bu hatayı hayatında yapmamaya çalışıyor. Mesela e, işte gelmiş kapıya birisi zile basmış, tanıdık birisinin e, zannetmiş kadın ama bakmamış o şeyden, gözetleme deliğinden kim olduğuna bakmamış e, veyahut da kapıyı zincirle açmamış, doğrudan doğruya açmış. E, gelen de ayağını içeriye sokup e, kapıdan içeri girmiş eve mesela.
Hı hı.
Şimdi bunu gördüğü zaman daha dikkatli davranıyor. Yani kapıya, kapıyı birisi çaldığı zaman daha dikkatli açıyor. Veya diyelim ki otomobilini bir yere park etmiş, e, o sırada birisi yanına geliyor ve mesela başına vuruyor ise bu takdirde otomobilini çok aydınlık bir yere veyahut da otoparkın bekçisinin olduğu yere park ediyor bundan sonra ki böyle e, tedbirsiz bir davranışı olmasın diye. Bu bir. Yani önlem almak için izliyorlar. E, kasten aslında onu izlerken onu düşünmüyor ama o, o, o kareler aklında kalıyor ve böylelikle o hataları yapmamaya çalışıyor.
Hı hı.
Tabii bir de e, bunun başka türlüsü var.
Hı hı.
Ben zaten kapıyı açmam, ben zaten sokağa çıkmam, ben zaten araba kullanmam gibi bu sefer kendi yaşam tarzını ve de bir hayli özgürlükleri kısıtlanmış aslında olan gerek abi gerek baba gerek işte aile tarafından olan e, insanlar, kadınların e, bulundukları e, konumu bir güvenlik sağlayıcı bir konum olarak da içselleştirebiliyorlar. Yani ona isyan etmiyor. Yani beni dışarıya bırakmıyorlar, kendi başıma bir arkadaşla buluşamıyorum şeklindeki e, o güne kadar kendisini rahatsız eden hususların aslında yani iyi ki bırakmıyorlar, iyi ki çıkmıyorum çünkü bak çıkarsam başıma neler gelecek şeklinde e, içini ferahlattığını da görüyoruz.
Evet.
Yani bu iki nedenle izliyorlar kadınlar.
Hocam, e, izlediğimiz film ve kitap, yani izlediğimiz filmlerin, okuduğumuz kitapların e, olumlu tarafları olduğu gibi, yani kadınlar ve erkekler üzerinde. E, peki seri katiller ya da normal katiller diyelim, yani katiller üzerinde e, herhangi bir olumsuz etki yarattığını düşünüyor musunuz?
Evet.
Yani herhangi bir katile esin kaynağı oluyor mu?
Şimdi şöyle, e, bazı filmlerin hakikaten e, daha sonra benzer tekniklerle kişilerin öldürülmesine yol açtığını biliyoruz. Ama bunlar çok sayıda değil. Mesela testere gibi gibi böyle çok vahşi e, şeylerin e, zaten birini öldürmeye niyetli olanı cesaretlendirdiğini biliyoruz. Bu konuda da e, Batı'da e, mesela e, emniyet birimlerine gelen, getirilen e, kişilerin, şüpheli ya da gerçek faillerin e, soruluyor bu filmleri izleyip izlemediği.
Evet.
Yani bir yerden ilham aldın mı diye soruyorlar. Ve bu yani özellikle C S I ve benzeri dizilerin tabii ki etkisini ölçmek için çok yapıldı. Yani bu sizin söylediğiniz e, aleyhte görüşü olan birçok e, toplumlar, topluluğun, özellikle de polislerin, yani bu öğretiyor. Bakın siz bunları göstere göstere insanlar artık eldiven kullanıyorlar. O, o nedenle de e, bu her zaman sorulmuştur. Bizde sorulmuyor. Hep sorulmasını isterdim aslında. Yani kanıt acaba sizde böyle bir etki bıraktı mı ya da kanıttan esinlenip de e, diyelim ki cinayet işledin mi diyerekten ya da oradaki bir tekniği kullandın mı diye sormak lazım. E, biz Türkiye için bunu bilmiyoruz ama Batı için biliyoruz. Yani genellikle kimse oradaki bir e, şeyi, e, yöntemi kullanmıyor. E, ne zaman eldiven çıkaracağını artık biliyor ve D N A analizlerinin nasıl yapıldığını da biliyor. E, buna, bunun için de tabii ki önlemler alınıyor. Ayrıca işte temizlemek için, cesedi yerini değiştirmek için vesaire bir sürü şeyi de öğreniyor. Medyadan öğreniyor. Bugün bir basit internet taramasıyla öğreniyoruz. Yani hele ki e, bu Z kuşağı ve buradan sonrakiler böyle bir eğitime de ihtiyaçları yok.
Evet.
Yani bir film filme bakıp da bir şey öğrenecek halleri yok. Zaten dijital dünyanın içine doğmuş vaziyetteler ve cinayetler aslında şekil değiştiriyor. Mesela şimdi internet cinayetleri diye ayrı bir sınıflama var. Yani e, internet üstünden buluşuyorlar, birbirlerine davet ediyorlar ve o davete giden e, kendisine yapılan bir saldırıyla karşılaşıyor. Böyle örnekler çok fazla. Yani dünya genelinde çok fazla. Orada tanışıp ondan sonra buluşanlar, ev adresini verip eve çağıranlar, yani e, mutlaka bu sosyal medya bu açıdan çok farklı bir tehlike oluşturuyor. Eskiden birbirini hiçbir şekilde görüp tanıma fırsatı olamayacak insanlar e, internet üstünden tanışmaya başladılar. Ve de bu e, Covid bittikten sonra mutlaka bu insanlar buluşacak. Bunların arasında da e, tatsız hadiseler de elbette olabilir. Dolayısıyla işte bekliyoruz yani cinayet şeylerinde de farklılaşmayı.
Artış olmasını mı bekliyorsunuz hocam?
Başlı. Efendim?
Artış olmasını mı bekliyorsunuz?
Evet, bu tip internet üstünden tanışanların arasındaki çatışmaları bekliyoruz.
Sizin aslında e, gençlere bir e, röportajınızı okumuştum ben. Daha doğrusu izlemiştim. E, bu akşam ezanından önce ben evde olurdum. Gençlere tavsiyemdir ailelere diye. E, evet.
Evet, lambalar yandığı zaman ezanı duymuyorduk. Cami çok uzakta ama akşam sokak lambaları yandığı zaman evde olun.
<laughs> Evet.
Yani demek ki karanlık, yani güneş battığı zaman ezan saatidir.
Güvenme konusunda da de- tedbirli olmak lazım demek ki.
Aynı. Muhakkak. Tabii ki. Tabii ki.
E, umarım insanlık daha barışçıl ilgiler geliştirebilir. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Hocam
<laughs> Geliştiremez. Geliştiremez. İnsanlık daha iyiye gitmeyecek. Yani ondan ben eminim gitmeyecek. Bir kere çünkü e, alkol kullanımı her ne kadar bu genç kuşaklar arasında e, eskilere oranla çok daha az ise, yani bunlar alkol kullanmıyor, bunlar sigara içmiyor ama şimdiki kuşağın önünde beklenmedik e, kimyasallar var, maddeler var. Yani bunlar madde kullanıyorlar şimdiki kuşak. E, ve sadece de esrar kullanmakla kalmıyor tabii ki. Çok daha fazla etki eden, çok daha insan beynini e, şiddete yöneltebilecek maddeler var piyasada. E, dolayısıyla yani e, hiç hiç de şiddetin azalmasını ben mümkün görmüyorum.
Hocam e, bizleri kırmadınız, vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti. E, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, siz de, siz de sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.